Herkese merhabalar. Ben de öncelikle tüm katılan hocalarımıza, il içinden, il dışından tüm hocalarımıza katılımları için teşekkür ediyorum. Sonra Türk Hepato Pankreato Bilier Cerrahi Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine bu nazik davetleri için çok teşekkür ediyorum. Oturum başkanlarıma teşekkür ediyorum ve sunumuma geçiyorum. Biz biyokimya olarak sizlere nasıl bir hizmet sunuyoruz, gelecekte nasıl bir hizmet sunmaya devam edeceğiz? Bu yönüyle bakmaya çalışacağım bugün konumuza. Tabii ki bildiğiniz bilgiler bunlar. Karaciğer kanserleri 6. en sık görülen kanser tipi, 3. en sık kanserden ölüm nedeni ve birçok hasta geç evrede tanı alıyor. Baktığımız kanda ölçtüğümüz parametreler için konuşursak halen noksanları var, eksiklikleri var, yanıltıcı yönleri var. Dolayısıyla işiniz zor. Sunumun sonunda da tekrar bunu hatırlatacağım. Tanı amaçlı, tedavi takibi amaçlı henüz daha büyük iyileştirmelere ihtiyacı olan bir alan bu alan. Ve eğer biz hepatoselüler kanseri erken evrelerde hemen hemen tüm hastaları yakalarsak çok iyi bir sağ kalım sağlayacağımız için biyokimyasal olarak kandaki kana yansıyan tarafıyla yeni ihtiyaçlar açısından da önem arz ediyor konu. Sınıflayacak olursak hepatoselüler kanserde biyokimyasal belirteçlere bakacak olursak, bir sınıflandırma yapacak olursak tabii ki tanı amaçlı kullanacaklarımız var. Prognoz tahmininde, gidişat tahmininde kullanılmakta olan belirteçlerimiz var. Risk belirlemede, hepatoselüler kanser geliştirme durumunu belirleyeceğimiz markerlar var. Bir de herhangi bir olumsuz durumları predikte edebileceğimiz belirteçler söz konusu. Tanısal belirteçlere bakacak olursak biyokimyasal olarak halen daha AFP en yaygın, en eski kullanılan markerımız. Bir takım yanılttığı taraflar olmakla beraber yine hala çok değerli bilgiler sunmakta bize serumdaki AFP düzeyi. Günümüzde AFP'nin türetilmiş bir takım belirteçler de var. Yavaş yavaş rutinimize giriyor. Girdiği bölgeler var ama çok fazla henüz yaygın değiller bunlar. Ve artık AFP'yi istatistik modellere kullanarak, uygulayarak kullanılmakta ki biz zaten biyokimya olarak Uzun zamandır alfa fetoproteini bilhassa gebelikte prenatal tanıda düzeyinden çok uyguladığımız bir takım istatistik hesaplamalarla risk analizi veriyoruz. Annenin taşıdığı bebekte herhangi bir olumsuz durumu riskini belirlemek için bir takım istatistiki formüllere uygulayarak AFP'yi rutinde çok uzun zamandır vermekteyiz. Orada düzeyini ölçüyoruz. Aynı gebelik haftasında bulunan gebelerin AFP düzeyleriyle oranlayarak yine orada da cinsiyeti, ırkı, sigara içme durumunu anne yaşıyla bir formülize ederekten AFP'yi çok sık kullanmaktayız. Rutinimizin büyük bir kısmında bu yer almakta. Alfa fetoproteini çok kısa bir özelliklerinden, biyokimyasal yapısından bahsetmem gerekirse, tek zincirli glikoprotein yapıda bir molekül. Yapısal olarak albümine çok benziyor ve fetal hayatta kanda dolaşan en önemli protein fetüs karaciğerinden ve yoksak kesesinden sentezleniyor. Gebelerde çok yüksek ve doğuma doğru düşüyor seviyesi. 2 yaş civarında da tamamen tespit edilemez sınırlara geliyor AFP düzeyi. Şu anda dediğim gibi en yaygın kullandığımız biyokimyasal belirteç alfa fetoprotein düzeyi. Yalnız hepatoselüler kanserlerin ancak %50'sinde AFP düzeyi artmakta. Spesifik bir biyobelirteç değil çünkü dediğim gibi en başta gebelik olmak üzere yine karaciğerin benin hastalıklarında, gastrointestinal sistem ve gonadal tümörlerde de biz AFP'yi çok yüksek belirleyebiliyoruz kanda. Dolayısıyla buradan şunu çıkarmamız gerekiyor. AFP tarama amaçlı kullanılamaz. Sensitivitesinden de biraz sonra bahsedeceğiz. Çok düşük olduğu için ancak hastalıktan şüphelendiğimiz durumlarda AFP bize değerli bilgiler sunuyor. Tarama amaçlı kullandığımız zaman bizi yanıltabiliyor, yorabiliyor, ilave işler gerektirebiliyor. AFP düzeyini değerlendirirken tabii ki bir normal aralık düzeyi var. Bizim kendi hem bölgesel, laboratuvarsal olarak bir normal seviye belirlememiz gerekiyor. Bir de kit üretici firmalarımızın bize bu kitleri sunarken verdikleri değerlerin bize uygulanabilirliğine bakmamız gerekiyor. Gördüğümüz gibi AFP düzeyi için farklı bir cutoff değerleri var. Yani her seviyede, her yükseklikte bir korkumuz yok. Genellikle hani bizim kullandığımız büyük çoğunlukla 15'in altında olmasını bekliyoruz. Ama farklı cutoff seviyelerinde farklı hastalıkları düşündürmesi açısından da önemli. Tabii ki gri zonları çok fazla. Bunları da değerlendirmemiz gerekiyor. Yalnız şöyle baktığımız zaman yaklaşık şöyle 300 nanogram bölü mililitre seviyelerine geldiği zaman daha çok bize hepatoselüler kanser ve diğer Benin durumları ayırmada birçok ipucu verebilmekte. Tabii ki diğer gruplarımız için farklı referans aralıklar, farklı normal seviyeler kullanmaktayız. Yine AFP'nin bir diğer negativitesi düşük seviyeleri özgünlükten yoksun. Ve yine küçük boyuttaki HCC'leri de tespit edemiyoruz AFP düzeyi bakaraktan. Dediğim gibi 300'ün üzeri ya da 1000'in üzeri büyük çoğunlukla bize HCC yönünde değerli bilgiler sağlıyor. Yine tabii ki diğer yükselen durumları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yine komplikasyonları göstermesi açısından da ya da tedavi sonrası takip açısından da önemli. Bunu gastroenterolojideki hocalarımız daha iyi bilirler. Benin karaciğer hastalıklarındaki yükselmesi tabii ki bize pozitif prediktif ve negatif prediktif değerlerinin de düşük olduğunu göstermekte. Haliyle halen yeni belirteçlere ihtiyaç var AFP'yi rutin kullanmamıza rağmen. Biyokimyasal olarak AFP ölçerken tabii ki diğer biyokimyasal analizler gibi çok fazla sıkıntılarımız var ama kısaca size bakan tarafıyla iki özellikten bahsetmem gerekirse, genellikle bazen çok yüksek olduğu zaman kanda bazı belirteçler ki biz onları eğer antijen antikor reaksiyonuna dayalı bir ölçüm prensibiyle ölçüyorsak çok anormal derecedeki yüksek düzeyleri bazen hook etkisi dediğimiz, kanca etkisi dediğimiz nedenle yanlış düşük sonuçlarda verebilmemiz gerekiyor ve verebiliyoruz. Çünkü bunu bize anlamamızın bir yolu yok. Yine aynı şekilde evcil hayvan kullanımı arttıkça, kişilerin farklı antijenik varyantlardaki moleküllerle karşılaşması arttıkça da heterofil antikorlar dolayısıyla da bazen antijenik antikor reaksiyona dayanan yine AFP'de de böyle bir ölçüm yöntemimiz var. Bunları etkileyebilmekte. Dolayısıyla klinik laboratuvar birlikte çalışılması, birlikte koordineli bir şekilde çalışması bu açıdan önem arz ediyor. Nadir hastalarda çok yüksektir ve biz nadir hastalarda bunu yanlış düşük verebiliriz. Ama tabii ki bunu karşılıklı koordineli bir şekilde görüşerek, konuşarak çözüm yolları var. Gerçek sonuca ulaşabiliyoruz. Farklı cutoff seviyeleri kullanılsa da her halükarda bizim düşük sensitivitemiz var AFP'de. Yani tarama markerı değil, hastalık varlığında pozitif çıkma ihtimali olan bir parametremiz. Sensitivitesi genellikle bilimsel bölgelerde, işte yayınlarda vesaire düşük verilmekte. 150 civarında bir sensitivitesi var ama spesifitesi yüksek. Hastalığımız yoksa negatif çıkıyor genellikle.
Günümüzde artık AFP için acaba hepatoselüler kanser için farklı bir izomeri var mı diye bakılmış. Çünkü hepatoselüler kanser ve diğer bütün kanserlerde vücuttaki metabolik olaylar değişiyor. Bilhassa enerji metabolizması, biyokimyasal yolaklar çok farklı arz ediyor kanserli hücrede. Buradan yola çıkılarak kanserli hücredeki AFP farklı mıdır? Farklı bir AFP molekülü var orada. Ve AFP izomerlerine baktığımız zaman 3 farklı glikoformu var. Dedik ya tek protein zinciri, bir de karbonhidrat kısımları var. Bu karbonhidrat kısımlarının farklılığına dayanarak 3 farklı formu izomeri tanımlanmış AFP'nin. Bu da yine bir ileri düzey bir elektroforetik teknik olan işte lazer işaretli bir elektroforezle tespit edilebiliyor alt sınıfları AFP'nin ve bakılmış ki AFP'nin L3 izoformu, yani elektroforetik ortamda reaksiyona girebildiği ve bizim onu gösterebildiğimiz formu lektin reaktif AFP, yani 3. Elektroforetik formu ve bu da karaciğer hücresinde daha fazla bulunmakta. Diğer L1 ve L2 izomerleri non-malin karaciğer hastalıklarında veya diğer gebelerde olmak üzere diğer durumlarda kanda tespit edilen molekülde diğer izomerleri. AFPL3'ün farkı olarak fukoz karbonhidrat birimi var diğerlerinden. Bu tabii ki anormal glikozilasyon olması kanser hücresinde buradan kaynaklanarak oluşmuş bir AFP izoformu. Ve bu izoformla biz benin ve malin karaciğer hastalıklarını daha iyi ayırabiliyoruz. Çünkü benin ve malin hastalıklar yaklaşık 300 nanogram militreye kadarki borderline aralıkta bizi yanıltmakta AFP. Bu aralıktaki AFP düzeylerinde AFP-L3 bize daha bilgi vermekte. Haliyle AFP-L3'ü ölçen laboratuvarlarda total AFP ile birlikte verilmesi lazım. Aynı zamanda bir AFP'nin de artışı gerekiyor. O yüzden de bize borderline aralıkta bilgi veriyor. Bir izomer olduğu için total seviyedeki oranı önemli. O yüzden yüzdesi olarak verilmekte şu an rutine girmiş laboratuvarlarda. Ve bu oranın %10 üzerinde olduğu zaman bir cutoff değeri olduğu görülmekte ki baktığım zaman işte Mayo Clinic laboratuvarlarında rutin bakıldığı görülmekte şu an bu parametre. %10 cutoff değeriyle de orada bu test çalışılmakta. Haliyle borderline bölgedeki ayırıcı tanıda AFP-L3'e ihtiyacımız var. Günümüzde metot geliştiriciler tarafından da tekrar AFP'nin çok düşük seviyelerde ölçüldüğü durumlarda da iyi bir analitik sistemler geliştirilmeye çalışılmakta şu anda. AFP-L3 de AFP'ye benzer tabii ki, çünkü onun içerisindeki bir total AFP'nin içerisindeki bir kısım. Biz total AFP'yi ölçtüğümüz zaman tüm izomerleri ölçüyoruz. Onun içindeki bir kısım olduğu için tabii ki AFP'ye benzer tanısal rakamlar vermekte bize. Buradaki bence önemli şey AFP L3 düzeyinin prognostik değeri bize vermesi. Eğer oran düşükse ikinci hepatik rezeksiyonlardan sonra 5 yıllık sağ kalımı çok iyi bir oranda bize belirlemiş AFP-L3 birçok metaanalizde, birçok yayında bu bize sunulmakta. Bu açıdan da önemli olduğunu düşündüm. Yine bir başka karaciğer hücresindeki maligniteyi gösterebilecek bir markerımız karboksilatlanmamış protrombin. Çok kısa bir hatırlatmak gerekirse bir takım proteinler vücutta sentezlendikten sonra aktivite kazanabilmesi için posttranslasyonel olarak modifikasyona uğramakta. Protrombin de böyle karaciğerde sentezlenen faktör 2 proteinimiz. Ve karaciğer hücresinde bir kanser geliştiği zaman karboksilaz enzimlerinin de yapısı değiştiği için protrombin sağlıklı bir şekilde normal aktivitesini kazanacak bir şekilde karboksilatlanamıyor. Gamma karboksiglutamat rezidüleri eklenemiyor. Bu zaten vücutta normalde gerçekleşen bir K vitamini bağımlı bir süreç. Dolayısıyla bu normal karboksilatlanmamış, normal gamma karboksiglutamat rezidüleri eklenmemiş protrombini ölçerek HCC'yi belirleyebilir miyiz? Den yola çıkalarak yine karboksilaz enzim aktiviteleri bozulduğu için. Burada da yine gördüğümüz gibi iyi bir tanısal duyarlılık testleri vermekte bize. Sensitivitesi de spesifitesi çok iyi DCP'nin. Farklı yayınlarda farklı değerler var tabii ki. Ama bir olumsuz tarafı K vitamini bağımlı metabolizmayı etkileyen durumlardan etkileniyor. İşte sizi ilgilendiren tarafıyla sayın hocalarım, safra yolu hastalıklarında, işte bağırsak florasının bozulduğu durumlarda, K vitamini ile ilgili bozukluklar olduğunda bu proteinimizin seviyeleri de değişebilmekte. Yine bu da Mayo Clinic laboratuvarına baktığımız zaman rutin bir test olarak risk değerlendirmesi açısından rutinde verilmekte bu parametrenin düzeyi de. Normal AFP olan hastalarda iyi bilgiler sağladığı söyleniyor. Yine çok iyi prognoz belirteci olduğu söyleniyor çalışmalarda. Nüksü çok iyi gösterdiğine dair yayınlar var. Tabii ki oral antikoagülan kullanımı, K vitamini düşüklüğü, geniş spektrumlu antibiyotik kullanımı bu protein düzeyini etkiliyor. Yine burada da gördüğümüz gibi karaciğer kanserlerinin %25'te 50'sinde normal anormal protrombin görebilmekteyiz normal seviyelerde. Ama şu da iyi bir bilgi. Yüksek serum seviyeleri artık hani risk değerlendirmesi için FDA onayı almış. Dediğim gibi yavaş yavaş laboratuvarlarda kullanıma geçilecektir muhtemelen. Bir başka proteinimiz Golgi protein 73. Bu da bir transmembran proteini. Safra kanalı epitel hücrelerinden eksprese ediliyor. Normal durumlarda ekspresyon seviyesi çok düşük. Hücre hasarı belirteçlerimiz gibi AST, ALT gibi karaciğer patolojilerinde belirgin bir şekilde yükselen bir parametre Golgi protein 73. Yine bu da benin karaciğer durumlar hastalıklarında da yükselebilmekte. Yine makalelerde işte tanısal diagnostik verileri var. Birlikte başka proteinlerle kullanıldığı zaman bize daha değerli bilgi vermekte. Burada da gördüğümüz gibi bir başka belirteç olarak, yeni bir belirteç olarak DKK1 ile çok da iyi bize tanısal değerler sunmuş bize. Yine bazı kuruluşlar tarafından da evrelemede kullanılabileceği söylenmiş. Bir başka molekülümüz glipikan 3. Bu da bir çekirdek protein ve paransülfat yan zincirlerden oluşan bir protein. Hücre büyümesi üzerine rolleri olan bir protein. Bunu da yine tanı amaçlı kullanılabileceği, AFP ile kombinasyonun bize çok iyi bilgiler sunabileceği çalışmalarda sunulmuş. Yine AFP ile birlikte tanısal istatistikleri iyi olarak gözükmekte glipikan 3 içinde. Bir başka protein aldoketo-redüktaz enziminin bir ailesinin bir üyesi, member 10'u, birinci aileden member 10 proteini. Bir aldoketoredüktaz vücutta bulunan endojen substratları ve vücuda giren birçok kanserojen molekülü metabolize eden bir molekül. Bu karaciğer kanserlerindeki rolü de retinoik asit metabolizması, epitelyal büyümede görevli olan retinoik asit metabolizmasına etkilerinden dolayı düşünülmüş. Yine bununla ilgili de çok fazla sayıda çalışma var. Tanısal istatistik değerleri bize iyi bir parametre olabileceği sunulmuş. Yine başka başka tabii ki bir sürü molekül bize sunulmuş farklı yolaklarda. İşte hiç yok proteinleri dediğimiz moleküler şaperonlar, belli tipleri 70'i 90'ı bir markır olabileceği HCC'yi tespit etmede öne sürülmüş. Yine bir takım amino asitler, bir takım bir işte dik bir mesela çok fazla çalışmada vardı. Yine osteopontin gibi hem kemikte hem karaciğerde fonksiyonu olan kalsifiye multifonksiyonel proteinlerin düzeyleriyle ilgili çalışmalarda öneriler söz konusu. Buradan bütün bunlarla halen daha tam amacımıza ulaşamadığımız için günümüzde bu proteinlerin serum düzeyleri kullanılarak bir takım modellemeler geliştirilmiş ve bakılan parametrelerin baş harfleri kullanılarak modeller, istatistiki hesaplamalar rutine girmeye başlamış. Şöyle ki Balat modeli önerilmiş. Bunda da serum bilirubin albümin düzeyi ki bunlar biliyoruz ki karaciğer fonksiyonunu göstermesi açısından. Yine Balat modelinde LAT kısmında işte AFP-L3'ün D'si, AFP düzeyi ve karboksilatlanmamış protrombinin yani tümörle ilgili parametrelerin de eklenmesiyle bir istatistik formül geliştirilmiş. Sonra bu başka modellerle tekrardan cinsiyet ve yaş vesaire eklenerekten Balat 2 modeli geliştirilmiş. Şöyle bir formülü var. Tabii ki hani bu ileriki düzeyde rutine girdiği zaman otomatik programlar aracılığıyla hesaplanarak kullanıma girecektir. Bir başka modelleme içerisinde de yine cinsiyetin, yaşın, AFPL3 düzeyinin, AFP'nin ve karboksilatlanmamış protrombinin de kullanıldığı bir formülizasyon da geliştirilmiş. Başka formüller de var yine bu istatistiki modeller içerisinde ve bunlarla beraber biz HCC tanısındaki sensitivite ve spesifiteleri yüksek %90'ların üzerine çıkarmışız. Gördüğümüz gibi birçok merkez tarafından ve vaka kontrol çalışmalarıyla şurada görüldüğü gibi çok iyi tanısal istatistik değerleri elde edilmiş. Yani neredeyse hemen hemen %100'e yakın artık AFP'yi kandaki belirteçlerle ve bir takım istatistik modellerle hasta atlamamaya başlayacağız. %100'lere yaklaşmış oranlarımız. Sürveyansının da yine USG'den daha iyi olduğu bu modellemelerin ve artık uluslararası olarak da valide edilmiş çalışmalarla literatüre sunulmuş bu modellemeler. Ve HCC etiolojisinden veyahut da işte HCV'de viral yükten bağımsız olduğu gösterilmiş bu formüllemelerin. Ondan sonra ama tabii ki bunlar vaka kontrol çalışmaları, geniş prospektif çalışmalarla bu sonuçların doğrulandırılmaya ihtiyacı var günümüzde. Ben bir yere dokundum. Slide değiştiremiyorum çok. Heh, tamam. Yine literatüre baktığımız zaman HCC gelişimiyle ilişkilendirilmiş bir takım proteinler, sinyal ileti yolakları, büyüme faktörleri, sitokinlerle ilgili reseptör düzeyinde, hücre içerisinde sinyal iletim yolaklarıyla ilgili birçok proteinin genetik mutasyonlarının, single nükleotit polimorfizmlerinin, bir takım genetik değişikliklerinin HCC gelişimi için bir risk belirleyeceğine dair yine çeşitli miRNA'ların çalışmalarda sunulmuş bize. Tabii ki bir de yeni konsept var bu durumda. Yeni konsept belirteçlere baktığımız zaman minimal bir kan örneğiyle likit biyopsi örneklemeleri. Burada da yine likit biyopsi ile alınan bir kan örneğinde dolaşımda dolaşan tümör hücreleri, dolaşımda dolaşan tümör hücrelerinden salınan DNA'ların, nekrotik tümör hücrelerinden salınan egzozomların ölçülerek karaciğer kanserinde bir marker olarak kullanılabileceği günümüz çalışmalarında var. Ve artık hani bu alanda çok da fazla sayıda çalışmalar var. Dolaşıma çıkan bu tümör hücresiyle ilgili moleküler göstergelerin, flow cytometrik göstergelerin gösterilerekten risk belirleme, prognoz değerlendirme, tanı belirleme gibi durumlar söz konusu olmakta. Bu alan açısından da değerli bilgiler sunulmakta. Şimdi siz klinikte tabii ki hastayla bu şeyleri harmonize ettiğiniz zaman tabii ki büyük bir oranda hala non-AFP dediğiniz bir alan var. AFP yüksekliğiniz olmadığı hastalar var ve tanı anında bunların AFP düzeyleri çok düşük. Çalışmalarda review'lere baktığım zaman tabii ki bu bardağın dolu tarafını ya da boş tarafını görmeyle alakalı bir durum gibi geldi bana. Kanda tespit ettiğimiz bu belirteçleri işte belirteç olarak sunanlar var. Non-AFP'de kullanılabileceğine dair yayınlar söz konusu. Böyle hani bütün markerları sunmuşlar. Tabii ki bu markerlar non-AFP'de yol gösterici olsun diye bakıldığı için AFP negatif HCC'ler için marker olabileceğini de söyleyebiliriz. Şimdiye kadar anlattığımız tüm parametreleri. Bize bakan tarafıyla hem klinik biyokimya olarak yaptığımız rutin parametreleri hem bu yeni belirteçlerin kendi cihazlarımıza yavaş yavaş ölçüm doğru gidilmesiyle çok fazla sayıda marker olduğunu görmekteyiz. İşte AFP'nin alt tipleri, işte bahsettiğim şimdiye kadarki moleküller ve bir daha fazla moleküller. Yine rutinde kullandığımız parametrelerin indeks şeklinde kullanılabileceğine dair çok fazla veri var elimizde. Laboratuvar olarak baktığım zaman ben bunlara hemen hemen hepsini çok yaygın rutin laboratuvarda kullandığımız yöntemlere adapte edilebilir belirteçler bunlar. Tabii ki dediğim gibi negatif yönleri de var yine aynı bu belirteçlerin. Sadece hani alt tiplerini AFP'nin belirlerken ileri teknolojik bir cihaza ve ileri bir eğitime gerek var. Diğerleri aynı şekilde ölçülebilmekte. Ve hepsinin de tabii ki literatürde, hepsi de vaka kontrol çalışmaları olduğu için tanısal istatistikleri %100 gerçeği yansıtmamakla beraber bize çok iyi tanı koyabileceğine dair şu an veriler var. Dediğim gibi bütün bunların prospektif çalışmaları yapıldığı zaman rutine gireceklerdir. Sonuç olarak söyleyebileceğim özet şey biyokimya açısından bu klinikte kullanılabilecek HCC yönetiminde klinikte kullanılabilecek faydalı biyobelirteçlerin gelişimi gerçekten yavaş olmuş. Yani üzerine yeni bir şey çok konulamamış. Halen daha AFP negatif yönlerine rağmen kullanılan tek yaygın belirteç şu anda tedaviye yanıtı öngören belirteçlere daha daha çok ihtiyaç var. AFP yine burada da bize bilgiler sağlıyor.
Bu biyobelirteçlerimizin tanısal, tahmin ettirici, prognoz gösterici rolleri evet umut verici ama dediğim gibi bunların tekrar prospektif çalışmalarla teyit edilerek rutine sunulması gerekmekte. Yine yeni yönü açısından da cell-free DNA'lar erken HCC için veyahut da tedavi sonrası minimal kalıntı hastalıkları için, minimal rezidüel hastalıkları belirlemek için de tekrar hizmet edebileceğine dair kanıtlar var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılı bir kongre diliyorum size. Sempozyum.